Merhabalar. İlk videoma hoş geldiniz. Bir tanışma videosu çekmek istedim sizlere. Kısaca şöyle kendimden ve kanalımdan bahsetmek istiyorum. Ben yirmi beş yıllık evliyim, bir ev hanımıyım. Bir tane oğlum var. Üniversite son sınıf öğrencisi. İstanbul Teknik Üniversitesi Kimya bölümünde okuyor. Ee, eşim bilgisayar teknisyeni. Kendine ait bir dükkanı var. Teknik servis işleri yapıyor. Uzun yıllar ben de eşimle birlikte çalıştım. Ona yardımcı oldum. Ama artık evdeyim ve tamamen en sevdiğim hobim bu bitkileri, çiçekleri yetiştirmek. Çiçeklerime kavuştum diyebilirim. Bu çiçekler ayrı bir dünya arkadaşlar. Yani insana terapi gibi geliyor, ruhunu güzelleştiriyor. Bu kanalı da açtım. Yaptıklarımı sizlerle paylaşmak istedim. Hem bana bir aktivite olmuş olur dedim. İlk videom dediğim gibi biraz acemiyim. Tutuk tutuk konuşuyorsam lütfen kusuruma bakmayın. Ama aşacağımı düşünüyorum. Bu işler biraz ilk zamanlar acemilikler olur, doğaldır. Kanalımda bol bol çiçek ekimleri, dikimleri, nasıl üretiyorum, neler yapıyorum, onları paylaşmak istiyorum sizlerle. Yaptığım kurabiye tarifleri verebilirim kanalımda. Güzel vloglar çekip yürüyüş vlogları çekmek isterim. Bol bol yürüyüşe çıkıyorum çünkü. Onları paylaşırım sizlerle. İstanbul'da yaşıyorum. Böyle bir manzaraya sahibiz. Ama kendi evimiz değil tabii ki de, kiracıyım sonuçta. altı yıldır bu evde oturuyorum. Sarıyer bölgesindeyiz. Sizlere bol bol Boğaz yürüyüş turlarından vloglar çekip paylaşmak istiyorum. Emirgan'a çok yakınım ki daha önceki on dokuz yıl boyunca oturduğum semttir Emirgan, Reşit Paşa Mahallesi. Eşimin iş yeri de şu anda hala orada. Yani bir ayağımız Emirgan Reşit Paşa'da, bir ayağımız da burada. Yeniköy'de oturuyorum. Böyle arkadaşlar. Daha sonra daha detaylı videolar paylaşacağım sizlerle. Umarım sıkılmamışsınızdır. Dediğim gibi acemiliklerimin kusuruna bakmazsınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.